Kapanışa doğru devam ediyor. TEPAV Merkez Direktörü ve eski I M F ekonomisti Doktor Burcu Aydın bana eşlik edecek bu bölümde. Ee, hocam hoş geldiniz. Nasılsınız öncelikle?
Merhaba, hoş bulduk.
İyisiniz diye umuyorum. Gündem oldukça yoğun. Zannediyorum ki sizler de harıl harıl peki bu gelişmeler nasıl etki edecek? Peki bu gelişmeler nasıl yansıyacak diye sürekli çalışıyorsunuzdur. O çalışmaların biraz sonucunu merak ediyorum. Biliyorum çok geniş bir çerçeve çünkü aynı anda dünya kadar olay yaşanıyor hem içeride hem dışarıda ama genel hatlarıyla bir Amerika ve dünyanın geri kalanını <laughs> eğer dikkate alacak olursak tarifeler nezdinde son geldiğimiz aşamada biraz başa doğru dönüyor muyuz sanki? Hani normalleşmeye doğru ilerliyor muyuz bu müzakereler sonucunda? Yoksa bu bir yalancı bahar olarak e, böyle tarihe mi karışacak diye bir düşünceniz var ya da var mı?
Ee, şimdi tabii Çin ve Amerika arasındaki ticari savaşları konusunda e, Amerika'nın Çin'e uyguladığı yüzde yüz kırk beş oranındaki gümrük vergileri, yine benzer şekilde Çin'in Amerika'ya uyguladığı yüzde yüz yirmi beş oranındaki vergi tarifeleri aslında e, bir nevi Çin ve Amerika arasında e, birbirlerine karşı e, tamamen gümrükleri kapadığı ve artık ticaretin namümkün olduğu bir ortam anlamına geliyordu ki bu özellikle küresel arz zinciri açısından çok olumsuz, çok kötü bir senaryo anlamına geliyordu ki şu aşamada da hem Amerika'nın üretim kapasitesini devam ettirebilmesi hem de Çin üreticilerinin gerekli talebi sağlayabilmesi için iki ülke aslında birbirine e, etle tırnak gibi birbirine birleşikken bu kadar yüksek tarifelerle beraber e, ticaret ortamının kapanmış olması hem her iki ülke için hem de küresel ekonomi açısından gerek ticaret, gerek büyüme, gerekse enflasyon gibi birçok veri açısından oldukça olumsuzdu. Pazartesi günkü yapılan konuşmalarda Amerika'nın Çin'e uyguladığı vergi oranı yüzde otuza indirmesi, yine benzer şekilde Çin'in de, e, bu vergi oranlarını aşağı çekmesi tabii ki mevcut bulunduğumuz duruma göre oldukça olumlu bir süreç. Ama nereden başladığımıza bakacak olursak aslında Amerika'daki ortalama gümrük vergisi, efektif gümrük vergisi oranının yüzde üç civarında olduğunu, bunun şimdi Çin'e karşı yüzde otuz oranında çıktığını tabii şu aşamada izleyen süreçlerdeki gelişmelerde nasıl olacak bilmiyoruz ama ayrıca bütün ülkelere de şu aşamada yüzde on seviyesinde bir asgari gümrük vergisi oranında, oranında uyguladığını düşünecek olursak aslında bunun yansımalarının izleyen süreçler içerisinde gerek Amerika tarafında gerekse küresel arz, tedarik ve enflasyon tarafında da etkilerini göreceğiz.
Ama şu aşamada biraz belki ölümü gösterip sıtmaya razı etmek gibi düşünürsek bunu, ilk aşamadaki sürece göre tabii ki daha olumluyuz. Çünkü ilk aşamada Amerika'da ciddi bir stagflasyon riski, hem e, ekonomik büyümenin aşağı geldiği hem de enflasyonun çok yüksek oranlara çıktığı ciddi bir stagflasyon riski ki otuz yedi trilyon dolarlık devasa bir borç stoğuna sahip bir ülkeden de bahsedecek olursak, başta Amerika'nın borç stoğunu devamlı, bunun rezerv para biriminin sürdürülebilirliği bütün e, finansal piyasa açısından da yeniden bir iki bin sekiz iki bin dokuz vari bir küresel finansal krizi tetikleme riskinde oldukça yüksek olduğunu unutmamak gerekir. Tabii buna göre şu aşamada çok daha sürdürülebilir bir noktadayız. Bu noktada yine etkileri olacak. Bunun gerek enflasyon üzerine etkileri, gerek küresel ticaret üzerine etkileri, e, gerek arz mekanizması üzerinden diğer ülkelere yansıtılacak olan enflasyon üzerindeki etkileri elbette olacak. Ama şu aşamada bunun çok daha sürdürülebilir bir yapıda olduğunu düşünebiliriz.
Evet.
Ama e, bir diğer boyutu da jeopolitik konuda da birçok belirsizliğin devam ettiği süreç içerisinde yer aldığımız için aslında ben iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı yılında riskin bir nebze azalmış olmakla beraber yeniden çalkantılarla beraber birçok olaya gebe olacak, yüksek volatiliteye besleyen bir dönem olacağını değerlendiriyorum.
Peki şimdi e, dolayısıyla hani dünyada olan bitenlerin biraz içeriye yansıması noktasında da eğer konuşacaksak orada da belirsizliğin ve volatilitenin devam edebileceğini öngörüyoruz zannediyorum. Bu söylemlerinizden biraz onu çıkarıyorum ama bu arada Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek jeopolitik gelişmeler önümüzdeki dönemde Türkiye'yi destekleyebilir e, dedi. Büyüme beklentilerinin altında olabilir ama bununla başa çıkabiliriz diye de ekledi. Şimdi ben biraz da aslında Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in de işinin zor olduğunu e, düşünen biri olarak e, bu açıklamalar jeopolitik gelişmelerin Türkiye'ye potansiyel yansımaları noktasında sizin değerlendirmenizi de merak ediyorum.
E, tabii jeopolitik gelişmeler konusunda en önemli şu aşamada alınacak kararlardan bir tanesi Perşembe günü İstanbul'da gerçekleşecek e, zirveye ilişkin olacak. Bu zirveye Putin'in katılıp katılmayacağı ve özellikle Rusya-Ukrayna arasındaki savaşa karşı bir çözüm oluşup oluşmayacağı en önemli belirleyicilerden birisi olacak. Ancak şu aşamada her ne kadar Amerika tarafından, özellikle Trump tarafından oldukça zeytin dalı uzatılan açıklamalar gelmiş olsa da Putin tarafından gelen açıklamalarda biraz daha olumsuz bir senaryo görüyoruz ki en son Avrupa Birliği'ne karşı artık Avrupalı firmaların Rusya'ya gelişi konusunda da bir özrü kabul etmeyeceğiz şeklindeki açıklamalarda ve kendi firmalarına yeni yaptırımlara hazırlıklı olun gibi uyarılarda bulunması da aslında Perşembe günü Rusya-Ukrayna savaşı açısından bir çözüm bulabilme konusundaki umutları bir nebze aşağı çekiyor. Ama tabii ki çok dinamik bir ortamdayız ve bu süreç içerisinde sürekli yeni e, konularla beraber farklı alanlara evrilme süreci söz konusu.
Ancak tabii ki bu ikili anlaşmalar içerisindeki en önemli konulardan bir tanesi hem Ukrayna'nın NATO üyeliği hem de şu aşamada Ukrayna'nın e, Rusya tarafından işgal edilen topraklarının e, sahipliğinin nereye gideceği konusundaki büyük belirsizlikler konusunda anlaşmazlık olduğu için her iki taraf konusunda e, burada kısa vadeli çözümler elde edilme ihtimali biraz daha zor görünüyor. Güney'e inecek olursak şu aşamada tabii ki Suriye tarafında istikrarın sağlanmaya yönelik adımların atılıyor olması, yine benzer şekilde Amerika'nın Suriye Başkanı Şara ile görüşüyor olmuş olması, Suriye'ye karşı yaptırımların azaltılmış olması ve tabii ki en önemlisi de aslında Türkiye içerisinde terör örgütünün kendisini lağvetmeye yönelik aldığı kararlar jeopolitik açıdan bizi çok umutlandıracak yeni kapılar açıyor. Ama bunlar tabii ki e, dinamik süreçler ve uzun vadeli süreçler. E, bundan dolayı her haberin e, etkisini uzun vadeli olarak pozitif yansıyacağına ilişkin beklentileri e, şu aşamada ona göre hesabımızı yapmak, portföyümüzü oluşturmak çok iyimser olacaktır. O yüzden şu aşamadaki yüksek jeopolitik gerginliklerle beraber ben küresel ekonominin her iki tarafa da savrulabileceğine yönelik bir pozisyon alarak e, yatırımların buna göre yapılmasının daha isabetli olduğunu düşünüyorum. Hem yurt içinde hem de yurt dışında.
Şimdi ben bir yandan da elbette hani e, özellikle Türkiye'nin iki bin yirmi beş yılına ilişkin diğer makroekonomik göstergeleri konusunda bu hareketliliğin, bu belirsizliğin ne kadar etkili olduğunu da yorumlamanızı isteyeceğim. Büyüme tarafı zaten bekleniyor, bir miktar aşağı yönlü revizyonlarda yapılıyor uluslararası kuruluşlardan. Ama bir yandan da Ee, özellikle kur tarafıyla ilgili merak edilen hususlar var. Merkez Bankası'nın bundan sonraki süreçte hem rezerv biriktirme hem de faiz patikasını e, gözetme ve yürütme noktasında neler yapacağına ilişkin soru işaretleri var. Biraz da para politikaları tarafından bir değerlendirme alabilir miyiz?
Elbette. E, para politikası tarafında ben sürecin çok daha çetrefilli ve zor olacağını öngörüyorum ki burada özellikle on dokuz Mart sonrasındaki yaşanan tüm sürecin aslında hem enflasyon hem de finansal piyasalar açısından Merkez Bankası'nın faiz indirimi konusunda elini daha da zora soktuğunu görüyoruz. Bu da aslında oldukça zor bir süreç çünkü yaklaşık iki yıldır devam eden yüksek faiz politikasının reel ekonomi üzerine getirmiş olduğu bütün bu yükün aslında kısa, orta ve uzun vadede devam edeceğini ve bu bizim kemer sıkma politikalarında aslında hızlı bir şekilde çözüm almaya odaklı olması gereken politikaların iki yılda aşan bir süreç içerisinde devam etmesi özellikle hem politikaların sürdürülebilirliği açısından hem de bunun ekonomiye etkisi konusunda önemli soru işaretleri doğuruyor.
E, geldiğimiz noktaya bakacak olursak gerek Türkiye'nin risk primi, gerek e, döviz mevduatları devam eden talep, gerekse e, enflasyon beklentileri ve fiyatlama davranışlarındaki bozulma Merkez Bankası'na yakın dönem içerisinde faizde bir indirime gitme imkanı maalesef tanımıyor. Tabii bu tanımlaması da özellikle gerek reel ücretler kaynaklı, gerekse reel sektörün finansmana erişim problemlerinin artması kaynaklı iç talep üzerinde ve özellikle ekonomik büyüme üzerindeki baskıyı arttırarak aslında iki bin yirmi beş yılının çok daha düşük bir büyüme oranıyla ve maalesef enflasyon konusunda da Merkez Bankası'nın yüzde yirmi dörtlük hedefinin çok daha üzerinde bir oranla kapanma riskini bize ortaya koyuyor. E, bu tabii ki yurt içi taraftaki problem de aslında yurt dışı tarafta, özellikle ihracat tarafında da e, yine olumsuz bir senaryo ile bizi baş başa bırakıyor. Bu nedir? Yurt içinde yüksek ücretler ve finansman yüküyle karşı karşıya kalan e, Türk ihracatçısı, yurt dışında özellikle ticaret savaşları kaynaklı olarak Asya ülkelerinin e, bizim en büyük pazarımız olan Avrupa'ya daha rekabetçi bir kurla yönelecek olması da şu aşamada yurt içindeki ihracatçı reel kur kaynaklı aslında ciddi sıkışmış bir patikada bir de Asya tarafındaki daha rekabetçi kur konusunda pazar payı kaybetme ve ihracat konusunda daha olumsuz bir senaryoya yönelme konusunda da maalesef daha karamsar bir süreç baş başa bırakıyor. E, bu yüzden ben gerek ihracat tarafındaki, yani yurt dışı talep konusunda gerekse yurt içi talep konusundaki sürecin daha olumsuz evrildiğini düşünüyorum. E, tabii en önemli olan konu da aslında enflasyonla mücadelenin ne kadar daha devam edeceğine ilişkin soru işaretlerinin artması. Çünkü bu süreç uzadıkça bunun maliyeti gerek hane halkı tarafında gerekse şirketler tarafında daha artık kabul edilemez bir duruma gelmeye başladığında da biraz artık e, ringde havluyu atma ihtimalinde arttığı bir döneme giriyor olabiliriz. Bu da tabii ki programın sürdürülebilirliği ve özellikle başarı elde etme konusunda da gerek yurt içi yerleşikler gerekse yurt dışı tarafında soru işaretlerini oluşturabilir. Yani şu aşamada hala yüzde kırka yakın bir enflasyondan yüzde beşlik e, Merkez Bankası'nın enflasyon hedefine gitmek için oldukça uzun bir mesafe var diyebilirim.
Sabır zannediyorum <laughs> biraz gerekiyor piyasa katılımcıları açısından, takip edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum TEPAV Merkez Direktörü ve eski I M F Ekonomisti Doktor Burcu Aydın. İyi çalışmalar diliyorum hepinize. Selamlar, sevgiler. Kapanışa doğrunun sonuna geldik. Bu arada borsa e, tarafı